Değerli dostlarım merhaba. Sizlerle yine birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Mutfağımızda yine sizlere bugün güzel bir yemek tanıtacağız. Bugün yalnız değiliz, bir misafirimiz var. Baldızımın oğlu Baran Kahramanoğlu. Gel bakalım Baran. Yeni nesil ama meraklı, izlemeye gelmiş.
Evet.
Sen de bir merhaba de.
Merhaba izleyiciler.
Yetiştiriyoruz. Bizden sonrakilere, bizden sonraki kuşaklara da böyle yakışıklı, bu işe meraklı çocuklar lazım, delikanlılar lazım, hanımefendiler lazım. Hadi bakalım aslanım benim. Evet, hakikaten çok meraklı, çok da güzel pastalar yapıyor. Hatta bir gün sizi onunla birlikte size San Sebastian yapacağız. Harika yapıyor. Birlikte çekeceğiz. Neyse, lafı çok uzattım. Bugün Girit'teki atalarımızın, atalarımız derken gerçekten Girit Adası'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun 300 yıla yakın, pardon 250-260 yıla yakın hüküm sürmesiyle orada oluşan 3. belki de 4. belki de 5. kuşak insanların, geniş bir kitlenin kültürlerin beşiği olan Ege'de birçok mutfak, değişik mutfak kültürleriyle bezenmiş, harmanlanmış ve oraya mahsus bir ne diyeyim, yemek kültürü oluşmuş zaman içinde. Bizim insanlarımız da, oraya yerleşen Türkler de o geniş coğrafyanın içinde, daha doğrusu coğrafya demeyeyim de kültür coğrafyasının içinde, yani Ege inanılmaz bir kültür merkezi. Girit de tam Ege'nin girişinde inanılmaz tarih içinde çok büyük uygarlıklara ev sahipliği yapmış. Dolayısıyla farklı kültürlerin beşiği. Çok da değişik yemekler oluşmuş. Dolayısıyla orada bizim kuşağın, daha doğrusu bizim büyüklerimizin düğünlerinde pişirilen bir düğün pilavı var. Biz sizlerle birlikte bugün o düğün pilavını yapacağız. Gamo pilavi, Rumcası da öyle. Güzel bir yemek, değişik bir yemek. Aslında baktığımız zaman etli pilav ama ona en büyük lezzeti katan limon. Limon da ekleyeceğiz. Çok değişik bir lezzet olacak. Önce malzemeleri tanıyalım. Değerli dostlarım, burada kuzu ön kol, yaklaşık 750-800 gram kadar kuzu ön koldan parçalar var. Ve iki tane de tavuk kalçası. Gördüğünüz gibi kalça eti iki parça. Bunlar birlikte pişecek.
Yaklaşık 300 gram kadar baldo pirincimiz var. Hiç yıkamadık, ıslatmadık da. Yani daha önceden herhangi bir sıcak su işlemine hiç tabi tutmadık. Yaklaşık 40-45 gram kadar tereyağı ve tuz kullanacağız. Yine her zaman olduğu gibi Girit mezeli yemeklerindeki özellik az malzemeyle çok güzel lezzetleri bir araya getirmek veyahut da yaratmak. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce yapacağımız şey bu iki farklı eti bir tencerede pişirmek. Ben zamandan kazanalım diye tencereye bir miktar su koydum. Altını açtım. Gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi bu iki farklı eti kaynayan suya atıyorum. Daha doğrusu öncelikle kuzuya atayım. Çünkü ikisinin pişme dereceleri farklı. Yani bizim büyüklerimiz bunları aynı anda atardı ama bence bu şekilde yapmak daha doğru olacak. Bir 15-20 dakika bu kaynadıktan sonra 15-20 dakika sonra tavuk etini ilave etmek bence daha doğru olacak. Şimdi bu biliyorsunuz köpük yapacak. Köpük yaptığı zaman işte o köpüğü toparlayacağız, alacağız ve kaynayacak. Tekrar izleyeceğiz, yani çekim yapacağız. Önce bir kaynasın, köpük yapsın, o safhayı da gösteririm. Hemen kapağı kapatıyorum ve kaynamasını bekliyoruz. Su kaynıyor, etler de içinde haşlanıyor. Şöyle ufak ufak köpük yapmaya başlamış ama çok ince bir köpük. Biraz daha yapsın. Ondan sonra tekrar almaya çalışacağım. Yaklaşık 25 dakikadır kaynıyor değerli dostlarım. Şimdi şu iki parça tavuk etini de içine ekliyorum. Aslında bu horoz olmalı. Yani köyde yaşayan köy tavuğu dediğimiz onun horozundan kullanılmalı ama tabii nerede bulacağız o horozu. Şimdi bu tavuğu ekledikten sonra da köpük yapabilir. Kontrol edeceğiz. O köpük yaparsa eğer onu da alacağız. Bu şekilde haşlanmaya devam edecek. Değerli dostlarım, yaklaşık bir saate yakındır etlerimiz haşlanıyor. Haşlandı. Çok kıymetli bir et suyu elde ettik. Bunlar tavuk. Yani şu gördüğümüz tavuk. Bunlar da, bu da tavuk. Neyse zaten çıkaracağız. Kemiğinden ayrılır hale geldi kolaylıkla. Şimdi Et parçalarını bu borcamın içine alıyorum. Etleri borcamın içine aldım. Bunlar soğuyacaklar. Biraz sonra bunları biraz küçülteceğim. Kemiklerinden ayıracağım. Ve şimdi bu kıymetli suyu süzüyorum. Çok fazla bir şey olacağını da tahmin etmiyorum ama içinde biraz kemik parçaları tabii ki olmuş. Yani fazla bir şey yok. Süzmesek de olurmuş. Şimdi değerli dostlarım, muhteşem bir su var elimizde. Et suyu var. Tabanı daha geniş bir tencerede pirinci pişirmek istiyorum. Hem sizler daha rahat göresiniz diye. Dolayısıyla şimdi bu sudan ölçü yok. Yani bu öyle bir kıvam olacak ki risotto'nun biraz daha sulusu gibi düşünün. Aslında pilav değil bu. Yani videoyu çekmeye başladığımızda hani farkı limon dedim ama aslında önemli bir diğer fark da bu pirincin normal pirinç kıvamında değil, daha sulu, çorba gibi de değil. Biraz sonra göreceksiniz. O kıvamda pişmesi. Aslında sulu olacak. Yani pirinçler içinde, bu suyun içinde sulu sulu bir vaziyette duracak. Şimdi tabii bunu sağlayabilmek için de sudan devamlı takviye yapacağız. Kontrollü pişireceğiz yani. Şimdi ocağın altını yaktım. Şu ana kadar hiç tuz koymadık. Biliyorsunuz etin suyuna da, yani etin haşlanma suyuna da koymamıştım. Biraz tuz ekliyorum. Kaynamaya başlayınca da pirinci içine atacağım. Evet, et suyumuz kaynıyor. Şimdi pirinci içine döküyorum. Gördüğünüz gibi bayağı normal pirince yani bu miktar pirince ekleyeceğimiz suyun hemen hemen iki misli. Normal şartlarda yani pratik olarak pirinçten bir parmak yukarıda su pirinç pilavı için yeterli oluyor genelde. Ama bu hemen hemen 1,5-2 gibi. Ama buna rağmen kontrol edeceğiz. Gerekirse su ekleyeceğim. Pişmeye bırakıyorum. Haşladığımız etler kemikli. Şöyle kemiğinden Ayırıyoruz. Çok da fazla küçültmüyoruz. Bu şekilde doğruyoruz. Bakın gördüğünüz gibi pirinç içinde haşlanıyor, öyle diyelim. Bu şekilde devam edecek. Etleri doğradım. Şimdi etin üzerine biraz karabiber çekiyorum. Burası önemli. Kurumaması için de bu sudan da biraz ekliyorum. Ardından biraz tuz ve biraz da limon suyu. Şimdi buraya da ayrıyeten 1,5 limonun suyunu aldıktan sonra bardağa koydum. Onu da pirince ekleyeceğiz ama daha biraz vakti var. Bu şekilde bekleyecek. Arkadaşlar kıvamı görüyorsunuz. Pirinç bu kıymetli et suyunun içinde haşlanarak pişiyor. Şimdi etin suyu yağlıydı. Burada 45-50 grama yakın tereyağı olduğunu söylemiştim. Yarısından biraz fazlasını içine ekliyorum. 1,5 limon suyu olduğunu söylemiştim. Hemen hemen birini de, bir limon suyunu da ilave ettim. Kontrol edeceğim tadını. Gerekirse onu da koyacağım ama fazla gelebilir. Limon çok suluydu çünkü. Bu şekilde pişmeye devam edecek. Şimdi bu aşamalar önemli. Pirinç tam anlamıyla pişmedi ama nişastasını saldığı için ne derler? Lapalaşma var ya da lapalaşmaya başlayacak. Bunu önlemek için içine bu güzelim et suyunu ilave ediyoruz. Biraz daha alayım şöyle. Çünkü biraz daha o lapalaşacak.
Bunu sürekli sulu kıvamda bırakmaya gayret edeceğiz. Onun için gerek gördükçe de bu et suyundan ekleyeceğiz. Pirinç gayet güzel pişti. Artık altını kapatıyorum. Yalnız birazcık daha limon suyu ekleyeceğim. Tamamını koymuyorum ama hemen hemen yarısını koyduktan sonra düğün pilavımızı böyle alıyorum. Gördüğünüz kıvam. Biraz nişastalı, yani bol nişastalı aslında. Ama et suyuyla tabii yıkılıyor, öyle diyeyim. Şöyle biraz daha pirincinden koyayım. Şimdi bunun üzerine, daha doğrusu yanına, üzerine fark etmez. Etlerden koyuyoruz. Bolca da karabiber ekledikten sonra şeyimiz bitiyor. Hazırlık safhamız bitiyor. Evet değerli dostlarım. Barancığım gel sen de yanıma istersen. Birlikte merhaba demiştik.
Evet.
Değerli dostlarımıza da seninle birlikte hoşça kal diyelim. Sizlerle birlikte mutfağımızda düğün pilavı pişirmeye çalıştık. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.